Street Fighter! Yaptığım en iyi sokak kavgası oğlum. Diriliş Ertuğrul versus Kurtuluş Osman. Makyajlı liderler kapışıyor. <laughs> Şu sağdaki Osman, soldaki Ertuğrul oluyor. Duymuyorum ki hiçbir şey. Oh be. Hikayesi varmış la bunun. <laughs> Bu yeni güncelleme ne? İkinci Selim Cariye güncellemesi. Gir oğlum şuradan ya. Aha aha. Bak hareketlere bak, hareketlere bak. <laughs> Bu ne yapacak çok merak ediyor.
No, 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 no.
Bu niye normalde bu anormal oğlum? <laughs> Ha ikinci, he Selim Baba. He. Oo, bu kim lan? Ne bu? Bir multiplayer'da bir kadın vardı, ona benziyor. Yerlerini seçemiyorum niyeyse ama ben Selim'i alıyorum ya. Obada mı kavga etse, Erşen Kuner'de mi etse, Biç'te mi etse? Burayı iyi ya. Aha. La dur dur çok asıyor. Combo. Ne lan bu? Garfield'ın çakma oyununda kontrolleri anlatmasına benziyor. üç tane gri nokta, bir yeşil nokta. Ne? Aa dur dur tutma şeyini buldum. Tut tut tut. Ha. Ama düşündüğüm o değildi. Bunları tutuyor. Oğlum ben normal... Ne? Lan ne kadar içti? Direkt ağzımıza sıçıyor beyler, bu Street Fighter değil. Bu bayağı iyiymiş bu arada lan. Aha. Düşündüğümden çok daha iyi. Türk oyunu muydu bilmiyorum ama Türklerin <laughs> böyle bir şey yapacağını da zannetmiyorum. Özellikle Ertuğrul'lara falan bir alt bokunu çıkarmış, vazgeçtim. Bu ne oğlum, üfleyince ölüyor. Türkler yapsaydı bir altı yüz kere falan vurmanız lazımdı çünkü ölmeniz için. Osmanlı. Ay, ebenin. Ben böyle kılıcını mı almaya çalışıyorum? Ya anlamadım ki hiçbir şey. Selim ne oldu Selim? O zaman Memati Under Construction'daymış. Leyla'nın Mecnun'u planlanmış yolda. Şu eski Türk filmlerindeki neydi bu adamın adı hiç hatırlamıyorum. O da Under Construction'daymış. Diğerini tanımıyor. Bizim akrabaya benziyor ama. Ertuğrul gel. Karşıya da şunu koy. Zaten gelen geçen ağzıma sıçıyor. Haydi oğlum bismillah. Haydi oğlum bismillah. Allah Allah Allah. Ne oğlum yanlış basıp duruyor. Allah Allah Allah. Ama boku çıktı. Vallahi boku çıktı. Garip garip hareketler yapmıyor bu kodumun dükü. Böyle bir joystick var mı? Allah aşkına böyle bir joystick var mı? İki tane sağ, bir tane yukarı vereyim. He. Aha tut. Girdi o. Aha tut. Önce Allah sonra Muhammed. Heh be. Lan. Ulan hep bana oluyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Gir artık. Karambit gibi sallayamıyor muyum ya? Onun eksikliğini hissediyorum. He. Bir de bunun online'ı varmış. Mikrofon olsa ağzına yüzüne girerim ben adam. Bu nasıl intikam lan? Bu arada beyler bu combo intikam deniyor buna ama. Bayağı intikam. Hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum atla vur. Aa! Gel. Lan niye ölmüyor bu? Hadi oğlum, hadi oğlum, koskoca Ertuğrul'sun lan. beş bin bölüm falan yaşadın oğlum, ben de ölme. Ben de ölme. Atlan! Ne? Ben öldüm mü yaralandım mı? Tamam. Saçına sıçtım, gel bari uyumlu olalım. Karşıya da Selim'i koydum. Ben de bir bok yapamadım. Burada yapabilecek mi? Hadi oğlum Selim. Hadi oğlum Selim. Hadi bacağından zaten sarhoş bu, hadi. Her karakterin kombosu ayrıymış, dur. Oğlum yakından böyle çarptırınca falan güzel ha. Ama zıplama, eğilme falan. Ya! Yine mi beraber? Bunlar nasıl Osmanlı erkeği oğlum?
Ha? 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 Öyle ama artık oğlundan da bir şey olmaz. Gördüm ben yani adamın kafası koptu, hala oynuyordu dizide. Hatta bir ara bitirdiler, o dönem kapandı, sonra tekrar başlattılar izleyici isteyince. <laughs> Ulan binlerce saat Street Fighter olan adamım, hadi be. Çok kolay oldu bu da ya. Aa, ilk defa ben yendim. İyi, son saç telini gördünüz mü ensede? Ablam gel. Abla ağzıma sıçma değil mi? Çok hızlı geliyorsun da bu sefer. Ne? Lan nereye mi soktun onu? Amanın ayakkabılar pişti. Çok kötü oğlum. Çok kötü. Vallahi girecek bu. Çok kötü girecek bu. Ben direkt ölmeyi istiyorum ya. Bu beni yaşatmaz. Kampanya açtım beyler. Bunda ölürsek bir daha dönüş yok. Bunda ölürsek bir daha dönüş yok. Üü, bu iyi lan. He? Tutamadım ki, tutamadım ki ayı olayı, tutamadım ki ayı olayı. He he? He? Arkada adamlar sallanıyor. Hiç mi korkmuyorsun, heyecanlanmıyorum be? Üh, üh. Sakin oynamak lazımmış herhalde. Amanın, amanın mekanın sahibi Allah Allah diye koşmasın üstüme. Şimdi kılıçla falan ekranı saldırmasın da bu. Öldürdün mü? Ben mi öldürdüm? Berabere. O mu sokuyor, ben mi sokuyorum? Bir kere sokan olur burada ya. Üh. Aha, aha! Daha yok, o aldı pardon. Şu kılıçlar birbirine çarptıkça şu titriyor ya, amanın. Ebeni ebeni şu an mikrofonla uğraşamam. Yine berabere ya. Koştur vur. Hemen geri çekil, hemen geri çekil. Bu kavradım bırakmaz. elli tane falan karısı vardı hatırladığım kadarıyla. Sen de bir ellisin, o dönemde kolay bulunacak bir şey değil. Kolay gidiyor. Selim baba. Ben bunu demin dövmedim mi la? Oo, bacağını anca o kadar kaldırıyor. Kızım alttan al şöyle, alttan al şöyle. Heh, hafif de kameralara oyna. Heh. Selim'in vurma gibi bir niyeti yok çünkü. Kolayda mı açılıyor direkt hikaye modu? Selim seni üstüne almaya çalışıyor, oynamaya çalışmıyor. Selim sıçtı ağzıma. Selim bitirdi oğlum, yaktı beni. Güzelim gel senle bir kere daha yapacağım. Hmm, şöyle bir şey varmış, şöyle bir şey varmış. Bu iyi lan, bu iyi lan. Aha! Çok kolay oldu, çok güzeldi. Lan iki saattir durdurma tuşuna basıyormuşum, niye vurmuyor diyor. İyi, en sevmediğim yerde en sevmediğim adam. Koş vur! Vur vur vur! Vur alttan deminkinden deminkinden. Oha! Çok sıcak oğlum ya. Şu an siz fark etmiyorsunuz ama benden terler fışkırıyor. iPad'le mi savaşıyorum? Gerçekte bu plastik saçlı adamla mı savaşıyorum anlamadım. Yok da böyle de olmuyor. Murat abi gibi oynamam normal. Sana bir şey yapamam ki ben ya. Sen daha çocuksun oğlum. bir otuz ne ya? Keşke şuralardan bir yerlerden itme falan da olsaydı lan. O neydi lan? Bir daha, bir daha lütfen bir daha.
Ya bir daha, bir daha, lütfen bir daha. Yaşama zevki artı yüzde yüz on. Bir daha, bir daha. Kızım sıçtın ama. Bak bak bak.
Rides in through the gate, scared, like it's something else.
Gözlere bak. Fıldır fıldır.
Stop!
Android oyun reklamına benzedi. Kapat şunu be. Iy. Allah'ım ben ne yapıyorum? İyice alıştım he. Alışınca da hoşuma gitmeye başladı. Berabere olayı cidden sıktı ama. Düşünsene bir hevesle kavgaya gidiyorsun, böyle savaşa mavaşa gidiyorsun, şah berabere. Verilen kayıp beş yüz milyon insan. Ha. Kimse yok ki oğlum etrafta, ne yapıyorsun lan? Oyunu Türkler yaptığından şüphelenmeye başladım. Duvardaki işaret gibi oldu lan. Kılıç sesleri yüzde beş yüz. Arkadaki şarkı sesi sizin duymanıza imkan yok yüzde beş. Yok ben çıkıyorum ya ama. Birinin ağzına sıçıyorum, geliyor geli benim ağzıma koyuyor onu ya. Güncellemede neler varmış ona bakacağım ama. Turkish Gali Komito karakter kılıç. Kılıç diye biri mi vardı lan, ben niye hatırlamıyorum? Oyun ilerleyen zamanlarda çok daha iyi olacak oğlum, o zaman oynarız. Şimdi beni kanser ediyor.